Ama sen zaten küfür et.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün Ekrem ve kuzenimle beraber Zula oynuyoruz. Merhaba deyin gençler. Anlatmaya gerek yok.
Kaç kilim var Ekrem?
Görürsünüz.
Lan. Aga ama sen Deagle oynuyorsun, böyle iş olmaz.
Bana ne, sen de oyna kardeşim. Her şey var demedik mi?
Tamam çekeyim M468 artı 3 öldüreyim sizi.
Hello. Ya ya.
Çek kardeşim, Allah Allah. Bizde yok mu sanki?
Yok.
Anladım.
Vay Efe'ye bak. Vay vay vay.
Kardeşim çok iyi bir... Yani biz de yaptık bir şeyler.
Alo Ekrem, ses mi gitti lan gene?
Aga benim oyun kasıyor be ya, ben oynayamıyorum ki.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Efe Efe birisi alttan birisi üstten, bu nedir ya?
<laughs> Ulan yerimi niye belli ediyor?
Arkamda birisi var diyeceğim de buradaymış. Gerizekalı.
Ben şimdi sana göstereceğim. Bekle sen, bekle sen. Gördün mü oğlum sen?
Aha.
Bitiyor annem. Bitiyor bitiyor.
Oğlum benim oyun kasıyor ama ya. Hile var ya.
Öyle Efe artık. Efe öleceksin mi artık? Heh.
Ya ama ya sen artı
Aga benim oyun kasıyor.
Yiyorum annem ya.
Aga biliyorum Zula kastını, oyunu kastını anladım. Aga çok gereksiz ses çıkarmadığınız sürece oyun tatlı olacak. Videoda çünkü çok ses çıkıyorsun.
Ve kafa yedim. Kim beni kafa vurdu? Arda gelsene bana doğru aga.
Şimdi bir espri yapacağım.
Ben arkamda.
Hepiniz güleceğiniz, tamam mı? Yani bence ben güleceğinizi şey yapıyorum.
Vay.
Yani umuyorum arkadaşlar. Birinci bu arada biziz.
Aa.
Efe Efe. Ah oğlum beni yer. Ah.
Vay. Evet, espri geliyor. Geldi espri yolda. Geliyor şimdi hemen tabii ki.
Oh yeah. Efe Efe.
Anne.
Aga çok ses geliyor sizden. Bir bağırmayın ya. Bağırmayın aga, sessiz konuşun.
Kasap olduk.
Ha bak, bağırmayın şöyle. Evet hemen geliyor.
45 canım var.
Espri geldi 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 geldi.
Ama yeter. Ama agacım yeter.
Hadi be. Evet söylüyorum.
Ya Efe'nin şeyini öldük ya.
Bombayla
Bir tane adamın karısı yüzmüş, adam da 90.
Arda bitiyor anne. Tamam tamam diyeceğim.
Alo.
Adam da ne? Adam da ne?
Bir şey söylüyorum gençler, bir dakika.
Aa.
Efe bir dinler misin? Bir tane adamın karısı yüzmüş, adam da 90. Tamam, bay bay Efe. Bakalım Tag Life geldi mi? Gelmedi. Efe ölmüş zaten.
Oğlum sıkmadı lan. Tuş sıkmadı. Yemin ediyorum ki tuş sıkmadı lan.
Gel çek çek çek.
Arda'nın itiraflarını buradan geliyor.
Geber.
Aman korkuyorum.
Ekrem videoda yemek yemiyoruz değil mi kardeşim?
Aga umurumda bile değil.
Oy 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 oy.
Salak canım azdı.
Ha ha tabi tabi ha. Ha ha inandım inandım ha. Oy ya.
Lan nasıl?
Ekrem çıldırdı. Videonun başı Ekrem çıldırdı.
Allah.
Videonun başı Ekrem çıldırdı.
Al içinde patlasın o zaman.
Ağzına sıç, ağzına sıç.
Lan sen mi attın onu? Ben Efe attı zannettim lan ben.
Ya.
Hayır.
Oy ya. Ya. Aga ne yapıyorsun? Ödüm patladı ya.
Çok güzel aldık. Bakalım bekliyoruz şimdi. Aha Efe geldi. Lan lan ne yaptınız?
Aa.
<laughs> Oğlum
Sen kimsin lan? Sen kimsiniz?
Efe'yi içinde patlattım aga. Ya ölmedin. Şike var, şike var bana ne? Ya ölmedin ama ya.
Lan onu ben öldüreceğim.
Oğlum bağırmayın bak, bağırmayın. Bak bağırmayın bak.
Oğlum Efe de arkandan sıkıyormuş var ya, bu nasıl iş ya?
<laughs>
Lan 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 lan.
Ya.
Bay bay Efe.
Bence lan de.
Ya.
Ya abicim, babacım.
<laughs>
Bakın şimdi, bakın hareketi izleyin.
Aga benim kulak...
Oy.
Ay. Çık git şuradan. Gelme buraya.
Ya burada mısın ya? Ama ya ne kadar orada.
Hadi be uşak.
<laughs>
Uy!
Ey. Aga bağırmayın bak, lütfen bağırmayın.
Ne oldu lan?
Gözünü seveyim bağırmayın. Oy korona. Arkadaşlar koronavirüsü duydunuz zaten. Allahu Ekber. Evet koronavirüs Efe geldi.
Ya.
Koronavirüsü biliyorsunuz zaten.
Oğlum neredesin?
Ben saçma saçma anlatmayayım zaten. Bu virüs büyürse ülkemiz için pek hayırlı olacağını zannetmiyorum.
Lan!
Ama
Ya ama.
Arda içinde patlasın.
öğrenciler için hayırlı oldu galiba arkadaşlar. Hep şey oluyor.
Evet.
Yani neydi o? Tatil oluyor. Yani. Benim açımdan iyi şu an.
Aga içinde patlasın. Patlamadı. Efe, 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 Efe Allah belanı. Çık lan.
<laughs> Lan ya tabanca vurmak ya.
Of. Süper noskop aldım.
Küfür mü oğlum? Arkadan da Efe var ama neyse.
Efe, Efe ne yapıyorsun Efe?
Oy.
Oha! Helal lan. Efe bay bay.
Ya aynen ya. Oha ya, dibime gitmiş.
Ulan Ekrem, Ekrem, Ekrem.
Ah! Ah! <laughs> Ah! Aga ne yapıyorsun ya?
Aga
Arkanı dönmesen ölüyordum.
çok bekledin. Ben dedim arkamdan ses geliyor, acaba ne oluyor falan. Efe bir oradan bir buradan ha.
Ama şike var ya. Sıkamadım.
Arkadaşlar Ekrem'in sesi gidip geliyor çünkü internetinde sorun var. Ben de anlamadım yani neden böyle oldu. Her like bir megabyte bir şey, neyse işte öyle.
Ben sana ölüp yeter ama.
Of, tabancayla aldım.
Sürekli
Abi ben noskop atamam ki ya.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, bu oyunu oynuyoruz.
oynuyor. Geri zekalı. Şimdi alacağım.
Alcan Gulli.
Ya.
Aman tanrım, ne yaptın ya?
Oha ya.
Ne yapıyorsun sen Deagle? Ve birinci Arda ZGR.
Aga bir de rekabet atalım mı? Rekabet.
Bir sonraki videoyu atabiliriz. Şu videoyu bir kapatalım. Rekabet olabilir.
Bak ulan.
Aga ben bu su için geleyim. Su için.
Ben ha.
Dur videoyu kapatayım ben.
Ama 13 14.
Sessiz olsanıza gençler bir.
Ha.
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.